Evet, şimdi de geldik siz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, 27 Mart 2 Nisan haftası. Haftalık burç yorumları videoma hoş geldiniz diyerekten haftaya başlarken Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle haftaya giriş yapıyoruz. Sizlerin 12. evinizde. 12. evin konuları ne? Geçmişten gelen travmalar, arka planda dönen gizli saklı konular, ruhsal alanımız, tedaviler, şifa bulmak adına psikiyatristik, işte danışmanlık almak adına güzel süreçler, bilmemiz gereken arkaya attığımız konularla yüzleşme. Artık bir takım konularla yüzleşiyoruz. Bilmemiz gereken konuların ön plana çıktığı bir süreçteyiz. Çok güzel etkiler alacaksınız bu hafta. Güneş sizde, Şiron, Jüpiter Koç burcunda olumlu etkiler yaratıyor. Satürn'le de Mars'ın kavuşumu 8. ve 12. evinizde 120 derecelik açı var. Bu açıyı olumlu kullanmak çok önemli. İki kötü enerjiye sahip olan gezegenin kavuşumu var. Burada miras, nafaka, tazminat konularında harekete geçme zamanı. Daha önce başlatmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz konularda harekete geçmek, eyleme geçmek adına güzel süreç. Mars Yengeç burcundayken biraz ağır ilerler. İnzivaya çekildiğiniz, kendinizi kum gibi kapatıp, geçmişte yüzleştiğiniz, bağımlılık, takıntı oluşturduğunuz konularla yüzleşmek, destek almak, astroloji bilim konularına yönelmek, enerji açılımı, zihin temizliği, zihin temizleme, enerjimizi doğru kullanmak adına farklı olanlara gidebilirsiniz. Bu hafta zaten bu ay orijinal konulara, sıra dışı konulara da harekete geçmek için çok uygun bir dönem. Yenilik, devir, düzen değişimi, Plüton'un ve Satürn'ün yer değiştirmesi, bir devrin, bir dönemin sona ermesi, artık yaşamımızda bir şeylerin teknolojik alanda bir çağa atlama zamanı. Burada orijinal fikirler, düşünceler, miras konuları, nafaka konuları, tazminat konularında sıkıntı oluşturan konular için Mars ne yapıyor? Harekete geçiriyor. Harekete geç diyor. Artık bu sorunları çözmen gerekiyor ki seni kilitleyen, ayağının altında kilit oluşturan konulardan, özgürlüğünü kısıtlayan konuları çözümle. Çözümle ki sen azad ol, kendini azat et, kendinde var olanı ortaya çıkar dediği süreçlerden geçiyoruz 28-29 Mart'ta. Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumunda olumlu bir açı yaratıyor 9. eviniz.
9. ev inançlarımız, felsefemiz, hayata bakış açımız. Bunun yanında ikinci evlilikler, eğitim, akademik konular, lisans konuları, öğrenme, yarım bıraktığımız konular, geçmişten gelen konular, Merkür'ü anlaşmalar, sözleşmeler, uzaktaki kişilerle ticari konular, pazarlama sektörü, anlaşmalar, sözleşmeler abartıya gitmeden çok fazla para harcatabilir, Jüpiter abartıları da getirebilir, bazı kısa süreli şansları da getirebilir. Anlaşmalar, sözleşmelerde dikkatli olacağız. Aldığımız hayat tecrübelerimizden, hele hele 2009-2012 dönemindeki yaşadığınız konuları ön plana geçirerek hayata bakış açınız, ilişkilere bakış açınız, para kazançlarına bakış açınız, haklarınızı savunma, yakın çevrenizle ilgili diyaloglar. Burada bir ilişkinin sonlanması hukuki konularda gündemde olabilir. 31 Mart'ta Venüs ve Uranüs'ün kavuşumu 10. evinizde kariyer, mesleki, iş alanlarında sıra dışı yaptığınız yeni, yeni alanlara gittiğiniz takdirde ani gelişmeler olabilir. Kazançları da gelebilir, kayıplar da gelebilir. Burada alanından çık. Doğru bildiklerinin yanlış olduğu, egonu boş yere yükseltme, egonu doğru yere yükselt. Sen zaten lider bir burçsun. Sadece düşüncelerin ve fikirlerinden çık. Takıntı oluşturdun, panik oluşturdun. Son 3 yıldır hepiniz panik oldunuz. Yalnız kalma, kaygı, ölüm korkusu, endişe, paranoyaklık. Sağlığınız yerindeyken bile kendinizi rahatsız hissettiniz. Kalpte sorun varmış gibi hissettiniz kimileriniz. Halbuki bunu yaradan sizsiniz. Bu enerjiyi çeken sizsiniz. Yani paniklik oluşturmadan biraz da karşı tarafları anlayarak bakış açılarınızı, inançlarınızı, düşüncelerinizi, hayat felsefelerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Sabitlikten çıktığınız takdirde orijinal fikirler ve düşünceler günümüzün ve dünyaca hayat şartlarının kazançlarına göre reklam, pazarlama sektörü, uzaktaki kişiler, hiç bilmediğiniz kişilerle temasta bulunma, işbirliği, yurt dışına gitme, taşınma, ikinci evlilik kararları veya boşanmalar. Korkunun kimseye faydası yok. Venüs'ün ve Uranüs'ün kavuşumu da mesleki alanlarda ve iş alanlarında farklı alanlara gitme, kimileriniz kendi işini kurma, kimileriniz yükselişler, kimileriniz tayini atama, kimileriniz emeklilikler, kimileriniz de evliliğe doğru gidip kimileriniz de hukuki konuları başlatmak adına ani birdenbire kırılmaları yaşayıp da hayatınızı altını üstünün değişmesi söz konusu. Bu krizleri iyi değerlendirmek gerekiyor.
Bence yaşadığınız krizleri benimsemek önemli. Yaşadığımız kriz ah vah demeden krizleri doğru yönetmek önemli. Hayrınıza olacak gelişmeler söz konusu. Hafta sonunda Merkür'ün ve Plüton'un kavuşumu 9. ve 7. evinizde. Uzaktaki sevgili, uzaktaki kişi, eğitim, akademik, farklı alanlar, kendinizi geliştirme, lisanslar, yarım bıraktığınız konular, anlaşmalar, sözleşmeler, ortaklık konular, bir şirketin yenilenmesi, yapılanması, yeniden oluşumu, eş partner konuları, işte boşanmalar, evliliklere doğru gitme, hayatınızdaki anlaşmalar, sözleşmeler değişip çürük meyvelere atmak için gitmek istediğiniz yol ama bir tarafta bırakmanız gereken bağımlılık yaptığınız, takıntı oluşturduğunuz, panik oluşturduğunuz konuları artık bitirmek zorundayız ki önümüzü görebilmek, doğru, kalıcı, sağlıklı kararlar almak adına önce kendimizin sonra da hayrımızın olan konuları gündeme getirmek adına. Hepinize iyi haftalar, sağlıcakla kalın.